Arkadaşlar şimdiki etkinliğimiz dün ne yaptın? Ee, şahıs zamirlerimiz var gördüğünüz gibi ben, sen, o, biz, siz, onlar. Geçmiş zamandan bahsedeceğiz. Evet, onlardan biraz konuşalım. Geçmiş zaman eklerimiz var. İm, ım, in, ın, i ve ı. Mesela geldim, geldin, geldi. Evet, geçmişte yaptığımız, şu an değil, gelecekte değil, geçmişte yaptığımız şeylerden bahsediyoruz. Yazdım, yazdın, yazdı. Evet, ben, sen, o şeklinde bir imli hali, bir ımlı halleri. Evet. Şimdi e, ne dedik? Geldik. Evet, biz geldik. Siz geldiniz. Evet, iniz. Onlar geldiler veya biz yazdık, yazdık, ık. Evet, siz yazdınız, onlar yazdılar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, burada bir metnimiz var, okuyalım. Ali ve Ayşe'nin sohbeti var. Ayşe, dün okuldan sonra ne yaptın? Ayşe, ben dün okuldan sonra arkadaşlarımla top oynadım. Ali, sen ne yaptın? Ali, ben dün okuldan sonra annem ile alışverişe gittim. Ayşe, sen dün sinemaya gittin mi? Ayşe, hayır, ben dün sinemaya gitmedim. Evet, geçmişte yaptıklarından bahsediyor. Dün diyor gördüğünüz gibi. Ne yapıyor? Yaptın. Evet, tın. Geçmiş zaman ekimiz. Evet, dün ne yaptın? Geçmişte olan sohbetleri. Gerçi evet, dün sen ne yaptın? Sinemaya mı gittin? Evet, bugün değil, gelecek değil, geçmişten bahsediyoruz. Evet. Yaptım, yapmadım. Evet, olumlu hali yaptım, tım, tı, tınız şeklinde. Tın, tık, tılar şeklinde. Olumsuzluk ekimiz ne? Ma, me. Evet, yaptım, ben yaptım, sen yaptın, o yaptı, biz yaptık, siz yaptınız, onlar yaptılar. Evet, olumlu halleri. Bir de olumsuz halleri var. Gördüğünüz gibi ma, me geliyor. Evet, burada ma gelmiş. Ben yapmadım. Sen yapmadın. O yapmadı. Biz yapmadık. On, siz yapmadınız. Onlar yapmadılar şeklinde. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, veya ben geldim, sen geldin, o geldi, biz geldik, siz geldiniz, onlar geldiler. Ben gelmedim, sen gelmedin, o gelmedi, biz gelmedik, siz gelmediniz, onlar gelmediler. Evet, mame olumsuzluk ekimiz.
Evet, burada da yine bir metnimiz var. Gördüğünüz gibi küçük bir kuzu var. Evet, burada küçük çocuklar var. Burada da büyük ihtimal dede, anneanne veya babaanne buradakilerde. Evet, bir metnimizi okuyalım. Her yaz ailemle Gaziantep'e gideriz. Ninem ve dedem ormanın yanında çok güzel bir köyde yaşıyorlar. Geçen yaz arabayla onları ziyarete gittik. Ninem ve dedem bizi görünce çok mutlu oldular. Ellerini öptüm, hep birlikte yemek yedik. Yemekten sonra kardeşimle birlikte bahçede oynadık. Yolun ortasından bir koyun sürüsü geçti. Kardeşime gel bakalım dedim. Sürüde küçük bir küçük ve sevimli bir kuzu gördük. Kuzuyu kucağıma aldım ve kardeşimle sevdik. Sonra annem bizi eve çağırdı. Güzel bir gündü, çok mutlu olduk. Evet, e, ne yapıyor? Geçmişte olan bir şeyden bahsediyor. Daha her yaz ailemle diyor Gaziantep'e gideriz ve orada neler yaparız ondan bahsediyor. Evet, gittik gördüğünüz gibi tik. Evet, öptüm. Yedik. Evet, geçti. Burada gördük, sevdik. Evet, çağırdı, geçmiş. Güzel bir gündü. Çok mutlu olduk. Evet, geçmiş zaman eklerimiz bu şekilde. Evet, geçmiş zamandan bahsettik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.